Ve beraber Hatay'a ufak bir gezi yapıyoruz. Yüzümdeki gülümsemeden ne kadar mutlu olduğumu anlıyorsunuzdur. Uçağa binerken acayip heyecanlıydım. Ben Hataylıyım ama biraz ara vermiştim gitmekte. Hem mezelerini çok özlemiştim hem de sevdiklerim oradaydı. Böyle ilk başta gittiğimde tabii ki de dönerini yedim. Sonrasında bizimkilere biraz böyle İtalyan usulü bir gece yapmak istedim ve 36 saat fermente ettiğim hamurla güzel bir İtalyan pizzası ve tiramisu yaptım. Vakit buldukça bahçede vakit geçirdim. Toprakla uğraştım ki çok seviyorum. Her sabah mutlaka böyle bahçeye gidip taze taze sebzeleri topladım. Tabii ki de Hatay'ın vazgeçilmezi mezeler, çok özlemiştim. Onlardan biraz yedik böyle. Size de ufaktan göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi bu Hatay'ın fırınlarını sizlere çok anlatmaya çalıştım. Orada böyle biz kendimiz hazırlayıp pişirttirdik. Biraz gezdik. Ondan sonra güzel alışverişler yaptım atölyeye getirmek için ve tabii ki de altın vuruş künefe ile bitirdik aslında bu seyahati. Olmazsa olmazı. Yine Hatay bana çok iyi geldi. Memleketim çok çok iyi geldi. Sevdiklerimi görmek çok iyi geldi. Bir dahaki geziye kadar hoşça kalın.